Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz.
Evet.
Brawl Stars serimizin dördüncü serisindeyiz. Dördüncü bölümü yayınlayacağız. Yanında bu sefer yeni bir konuk getirdim. Bu sefer yanında Alper var. Alper benim kuzenimdir. Bu kadar bahsetmeye yeter, oyuna başlayalım. Önce ben bir koltuğu güçlendirmek istedim. Hesabım bu arkadaşlar. Ben bir Spike oynarım kanka. Bir tık düşük mü seçseydin derim.
Ha, doğru.
Knockout oynayacağız. Aa, Mega Kumbara gelmiş. Mega Kumbara oynayalım mı? Hazıra bas. Mega Kumbara çok sarıyor ya.
Evet, kumbara.
Hemen her şeyi engelledik. Savaştık. Ben bir Edgar'ı alabilir miyim?
Ne alacaktım ben?
İstediğini seç kanka. Sen tercih. 6 seviye ama Nita.
Evet.
<laughs> Düşük değil mi? Ha, tamam. Mega Kumbara oynayalım kanka.
Hayır, Mega Kumbara.
Knockout oynayalım. Piper al kanka. Haritaya bak.
Piro.
Piper. Lan güçlendirsene kanka biraz.
Ya bir
Ne diyeceğim? Yetmez mi?
Ah.
<laughs> Arkadaşlar oynamaya devam. Bu videoyu 19 dakikalık yapmayı düşünüyoruz.
Evet.
Tam 19 dakikalık sarıyor zaten. Yayında da 40 dakikalık falan yapıyoruz değil mi? Takip edenler bilir. Arkadaşlar bir tane gönderi yapmıştım. Gönderide beni izleyenlerin %64'ü abone değildi. Tekrar baktım. Bu sefer %24.32'si kanalıma abone değil. Arkadaşlar videoyu izliyorsunuz. Beğenmeyi butonuna basın. Abone olun. Arkadaşlar istediğimiz sadece iki şey var. Beğenin ve abone olun. Henüz videoda kanal hakkında konuşmuşken Kuzenler TV kanalı var kuzenimin. O kanalı da takip etmeyi unutmayın. 31 abone arkadaşlar. Yanlış anlamayın.
Kanka ben hiç oynayamadım ki.
Ben de vuramadım adama neredeyse. 4 kere vurdum. Ne ara kazandım?
Kazanmışız aga.
Oo!
Tamam.
Destansı.
Bana da desin.
Ve Byron'un spreyi.
I'm sugar and spice.
Dur karakter değişti.
Hayır.
Şey aldım kanka. Anladın sen ne demek istediğimi.
Come get it.
Come get me. Ne? Şey karakterin adı şey değil mi? Değil mi kanka?
Şöyle.
Lan bu şey değil mi kanka? Ben bu karakterin şey diye biliyorum arkadaşlar. Yanlış biliyorsak yorumlara yazın, düzeltelim. Bu tur bitişinde bakarız. Kanka çok tırsıyorum ya.
Ben de vuran bir vuruyor.
Dynamike da var. Ağır hasar. Kanka bul bana bir girdi burada. Geberdim. Kanka kaç. Kaç kanka, bir vuruş alır o senin.
O da ben de onu bir vuruş alırım.
Ama yakından o sana vursa.
Ve geliyor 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 geliyor.
Kanka ultisi yok ki adam. Dynamike seni alacak söyleyeyim.
Alamaz.
Eylül sen de bize benim telefonu al oyuna gel. İçeride şarjla. Brawl Stars oynuyoruz. Kanka ultini atsana.
Attım attım onu attım. O da ölüyordum bunu. Ya birleşmeyelim. Of. Gidiyor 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 gidiyor. Hayır hayır hayır, kaç kaç kaç.
Abi kızım.
Bunu öldürdüm.
Oyuna girsen istek atarım.
Ay ben yine gideceğim.
Kanka o kadar yakınım.
Hayır hayır hayır.
Çok kötü oynuyoruz.
Öldü.
Oyuna gir, bekle beni. Ne yapacağız kanka? Arkadaşlar takımımızın adı Full Fatih SM Kral.
My first rodeo.
Dikkat ettiniz mi? Baba şu an video çekiyoruz. Arkadaşlar şimdi bir strateji yapalım. Bence bir savaş topu oynayalım. Savaş topunda herkes istediği karakterleri alsın. Birbirimize bakmadan.
Abi şuradan bakarsın ya.
Tamam. Görsünler o kadar. Aynı karakteri almak yok.
Hayır sen çık çık onu almayacağım.
Eylül sen oynayamazsın o Edgar'la.
Edgar'la.
Neyle?
Hadi hızlı olun.
Ya al mesela bir şey.
Hazır.
Hazırız gençler.
Al.
Oo. <laughs> Keşke kamera arkasını görseydiniz. Kanka ses çıkmadı ondan güzel.
Grom'u geberttim. Biti gebert.
Böyle konuşmasak.
Konuşsun.
Ben yakından çok hasar veriyorum. Kanka bekle.
Grom'u öldürdüm.
Tamam. Hadi hadi. Hadi sık sık kanka sık. Alper. Evet evet.
Uy, gol attı.
Of. Eylül kapı. Koruruz seni Eylül.
İkisini de öldürdü.
Benim sayemde.
Aa, iki kişi öldürmüşsün.
Ben öldürdüm birini.
Bir kişi öldürmüşsün. Saldırın.
Haydi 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 haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Bir iki kişi aldım kanka. Yolunu temizledim.
Gol! İkinci golü de ben attım. Bir gol daha Samet'in.
Herkes istediği karakteri alsın.
Tamam, hadi.
Herkes karakter değiştiriyor. Herkes karakterini değiştiriyor dedik.
Hayır.
Tamam, ben de şey alırım.
Hadi Semek Kral.
Fatih Seme Kral. Fatih Seme Kral. Bunu mu almalıyım? Yok, ekranından bak. Bunu mu almalıyım, bunu mu? Bak bunu mu, bunu mu, bunu mu, bunu mu, bunu mu, bunu mu?
Bu da. Bu.
Bunu.
Aha.
Ama bu daha iyi.
Hadi.
Kanka o kadar kostümüm var ki.
Bir tanesi
Somebody order a knuckle
Bu. Arkadaşlar herkes hangi şehirde yaşıyor yorumlara yazın. Tüm yorumlara kalp bırakacağım. Süre bir hafta. Ey ben yakın değiştirdim. Kanka ben kaleyi korurum. Gel lan buraya.
Gol yemeyelim, gol atalım.
Ben varken. Ben varken gol yemeye. Öbür dünyada düşün.
Gel lan buraya.
Ne? Sanki şey.
İşte bu, pardon.
Aa.
İşte bu kadar bas.
Hadi yeme.
Herkes hazıra bassın bu kadar. Tekrar oyna, tekrar oyna. Tekrar oynaya bas.
Ya bastı bana. Okumayı bilmiyor.
Biliyor.
Ne ya?
Hadi hazıra bas.
O baba Fatih.
Hazıra basın.
Süper Ender.
Kanka sonra al, zamanımız az. Kanka al. Al, okey.
Var. Bak tutayım sana.
Arkadaşlar biz hangi şehirde yaşıyoruz acaba?
Bak İrlanda.
<laughs> İrlanda arkadaşlar. Bugün bir şehir ilan edildi Alper tarafından. İleriye gitsene ya Eylül. Alma topu. Alma. Yerimizi niye belli ettin?
Hanginiz senin?
Ben ayı.
Ayı mısın lan?
Ayı.
İşte patlanan atlanan patlanan. Arkadaşlar hep Fatih SM Kral gol atıyor, fark ettik.
Ben attım.
Ama ben de attım. İsmimizin hepsi Fatih SM Kral kanka.
Hayır.
Hayır.
Alın da topu.
Ben öldüm. Nasıl öldüm?
Ya ben de öldüm ablacığım.
Kaç kişi kesim kanka ya? Canım 1072 mi ne?
Canım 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 canım.
İki adamı mı keseyim? Yok daha neler kanka.
Evet. Yo ben 3 adamı kestim. Kendimi kestim.
Kendin de dahil 3 adamı. Bir alsın şunu. Pis geliyor kanka.
Süper sağ.
Ben aldım bunu.
Gel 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 gel. Atsana Eylül at. Atsana.
Bu arada karşıdaki Barley bile sizden daha sağlam. Hep fark ettiyseniz sona Barley kalıyor takımlarında. Ben. Tek sağlam oyuncu benim kadroda. Bak 9 adam kesmiş. Eylül. Ne anlatıyorsun?
Ne?
Eylül'e 0 adam kes. Of bak.
Ben de.
Gümüş bir olduk.
Ender de patladı.
Ben
Oo, 15.000 14.509 kupayız.
açıyorum.
Ender.
Eller de pat. Şuna bak.
Oy düştü.
M, E, A, E, A, E, E, E.
Oy ay oy ay. Anlı Brawl Pass var ya. Hazıra bassın hadi. Zamanımız yok. Brawl Pass'deki görevleri kasıyorsunuzdur. Bir sonrakinde 100 kredimi ne veriyor ya bir yerde. Onun için şey bir tur atarsın ve bir DPI
Aa. O şu kim? Şu kim?
Tough as nails, hard as a rock.
Kedi var ellerde.
bilmiyorum.
You made a big mistake.
Ne konu bak önünden. Niye bana atıyorsun kardeş?
Ya ben attım sana.
Siz kime?
Sen kim?
Kanka ben giriyorum. Hakkınızı helal edin.
Girme sakın. Beni öldürüyor. Girme sakın.
Al kanka.
Oy çıtı öldürdüm. Sonra Nita geldi. Ayıcık.
Want a show?
Ayıcığı da öldürdüm.
Aman kanka ya. Adamlar çok sağlam ya. Canımı çok sıktınız ha. Öldük ama kanka.
Hemen hemen doğuyorum hemen. Aa, uy yemedim yemedim yemedim.
Hayır sakın Alper. Alper sakın. Sakın. Sakın sakın.
Ne?
Sakın. Sakın. Kanka sakın dedim sana. Eylül. Hadi. İşte. Alper golü sen bitir bari.
Bade Alper attı hepsini.
Arkadaşlar Reymen konser veriyor. <laughs>
Bedirhan.
Bir gelsin ben bunları kesince. Kaybettik kanka. Arkadaşlar videoyu kötü bir sonla bitiriyoruz.
Ersoğan.
Bir sonraki videonun gelmesi için sizden yaklaşık 50 izlenme ile 15 like istiyoruz. Hatta 20 like. Görüşürüz arkadaşlar.